Şimdi maneviyata dair şöyle bir algı var. Abi dünya bu kadar çakalla dolu. O zaman biz biraz kendimizi düşünelim. Öyle o kadar da başkalarını düşünmeyelim. Anne babalardan biri bana şöyle bir laf etti. Oğlumuza etrafına duyarlı olma, zayıfa el uzatma konusunda bir şey söylemeni istemiyoruz. Ben zamanında çok vericiydim, pişman oldum. Çocuğum milletin karşısında benim ezildiğim, üzüldüğüm gibi deneyimler yaşamasın. Abicim sen losersan, hem merhametli maneviyatlı olup hem de kendi haklarını koruyamıyorsan bundan çıkan sonuç çocuğa maneviyatı öğretmeyelim değil ki. Bundan çıkan sonuç çocuğa maneviyatın yanında kendi haklarını korumayı öğretelim. Siz niye ezildiniz, bencil takılanlara uzaktan gıptayla baktınız diye insanlığı binlerce yıldır insan yapan en önemli şey merhameti fazla öğretmeyelim ya diye bir karar aldınız. Kendi yolunu bulmasını istiyorum gibi lafların arkasına saklanıyorsunuz. Kendi yolunu sabahtan akşama kadar reklam dünyası tarafından beyni sulandırılan çocuk mu bulacak? Hangi devirde kendi yolunu çocuk bulmuş da manipülasyonun laboratuvarlarda hazırlandığı dönemde birden dedik ki abi çocuk kendi yolunu kendi bulsun. Postmoderniteye hoş geldiniz.